Şeref, o tabaktakileri bitirmezsen bozuşuruz ona göre.
Boğazımdan geçmiyor ki baba. Hiç iştahım yok.
İyi akşamlar.
Hı.
Affedersiniz, bir maruzatım olacaktı Mehmet Fikri Bey.
Söyle Osman. Görüyorsun gelinimle kaldık baş başa.
Ee, Ahmet Bey bana bu olta takımını sipariş vermişti de nereye bırakayım diye soracaktım.
Benim odama bırak. Geldiğinde de direkt beni görmesini söyle.
Baş üstüne. Afiyet olsun.